Derin.
Kanka bu ne lan?
Lan Yeşil'in doksan beşlik kartım varmış. Allah belanızı versin. Şey o.
Ben, Ofans Forza.
Merkezi merkezi ofans aynen. Çok feci bir kart ha o. Draft.
Deli kart kanka. M D O'su bile deli de Werner'e bak sen ne yapıyor la?
Abi
Werner de doksan sekiz shapeshifter. Bak kanka.
dakika birde gol attı ya, iyi mi?
<laughs>
Yoksa otomatik atardı. O Renato Sanches mi lan?
Aynen. Ka- evet.
Oha çekişe bak topu kanka. Karta bak be.
Bu maç gidik ya.
Derin. Bekle.
Arkaya kaç, arkaya, arkaya, arkaya.
Bekle.
Helal.
Çok iyi oynadı buraya.
Öne kaçmaya daha devam etseydin küfür geliyordu ama sana.
Kanka arkaya kaçacaktım. Bekleyecektim hatta işte.
Nuno Mendes'le kovalıyorum, ortada kal.
Atacak. Plase. Her türlü şey girebilir şu an yani böyle. Oo net gol tabii.
Allah.
Kanka ne olur.
Kanka ya Mendes'in önüne düşüyor top. Ne olur vur ya. Oğlum Nuno Mendes bu kadar kötü kart mı lan? Ha?
Lütfen. Lütfen.
Oğlum benim driblingi gördün mü lan? Ne yaptım? Belini kırdım adamın.
Karşı sol ayak mı lan?
Evet.
Oy. Oy.
Oh! Döndü lan maç bir anda.
Oğlum goller ne böyle?
Fenalık.
Bir daha.
Geriye çık. Baba o adamda öyle bir ayak var mı ki vuruyorsun ya? Taca attı bak topu ya.
<laughs>
Aha. Ah.
Öldüm ya. Dünyanın en kötü şutu olur mu ya?
Baba astım ben, rahatta kal.
Hadi. Tuttu. Ay. Hadi lan dedim. Son maçımız olsun bari.
Kim aldın la bir de? Al gitti gitti. Güzel.
Güzel. Kim gelmiş?
Zaten.
Rabiot piçi gitmiş kanka ya. Abi biz Rabiot piçini yendik değil mi adamı?
Aynen.
Attın. At, atma lan gelme. E senin bu kanka aşırtma hastalığını sikeceğim şimdi ya.
Bitirdin bitirdin. Kanka ama sağ ayak ya. Offside'ım galiba bu arada.
Neyse neyse. Derin.
Değilmiş lan.
Ne zaman?
Hayır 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 hayır.
Ne zaman?
hayır.
Ne zaman? Ne zaman?
Oh!
Onu sikeyim.
<laughs> Attı sandım ha.
Kaleci yürüye gol zannediyorum ben hep. Yaptık Kubilay da anamı sikti arkamdan top.
Düştüm ya. Ağır. Al bakayım şunu.
Bir daha at at.
Yukarı.
Ay ananı sikeyim.
Baba.
Aşırtmayayım dedim bir kere.
Gel gel. Onunla vurma. Onunla vurma amına koyayım.
Atar atar.
Ana aynen. Açı çok iyiydi ama.
Sağ yapmış bu arada, onu öğrenmiş olduk.
Bilmiyorum ki.
O üçünden biri ama herkesin.
Aynen.
Abi beni ne osurttu biliyor musun?
Oo nasıl geçti lan o? Kale ne oldu orada?
Beni ne osurttu? Beni ne osurttu biliyor musun Dünya Kupası'nda?
Hı.
Ronaldo Ronaldo'ya karşı sü.
<laughs> Bir de yapamıyor ya kanka. bir elli boyla.
Bir de kızıyor ya Ronaldo.
bir elli boyla.
Bir de Ronaldo sinirleniyor ya, onu öyle bitiyor işte.
Geçmiyor ya bir de. Aha aldım.
Kainatın en hızlı oyuncusu o mu acaba?
Çık lan önünden. Aha penaltı.
Penaltı.
Kırmızı.
Dört büyük ihtimalle çıkacak.
Vermedi.
Abi ben vuruyorum öyle çıkıyor.
Hı.
Ne göster, ne göster.
Kaçırma da kanka. Oğlum adam ne çıksın sen durdurdun amına koyayım.
Derim benim hasta. Benim hastalığı biliyorsun.
Ha, panenka atma ya. Of.
Düz attım. Anın.
Of of.
<laughs>
Hasta bir çocuk ya. Kanka sen niye penaltı atamıyorsun ya?
Kanka sağ üstte vurdum doksan amına koyayım ya. Ne yapabilirim? doksan dokuz dedim sol bek.
Bu kim amına koyayım?
Derim ben de. Ben de kal.
Kanka KARSDORP.
Üst. Ay.
Delik. Oğlum ben delikle de fena dribbling yapıyorum ha. Gaza geliyor çar.
Ya şu sevinci de yapmadı amına koyayım. Yedik.
Oo yedi beni ya.
Vallahi yedik, golü yedik.
Neyse yok lan yok yok. Hadi siktir.
Derin, derin, derin.
Ananı.
Yeme çalım, yeme biter.
Kaleyi aç. <laughs> Ez.
Amını siktimin. Amını sik.
O kart büyük ihtimal City'de değildir daha.
Kanka şu kart işte ya.
River Plate'de falandır yirmi ikide.
Şu kart kanka işte. Şu kart düşürsün.
Kanka bu kart bok gibidir büyük ihtimal ya.
Kanka doksan dokuz doksan dokuz şut doksan dokuz nasıl kötü lan?
Değildir işte öyle büyük ihtimal.
Kart anlamıyorum.
Egemen Soylu, Egemen Soylu, Egemen Soylu.
Kim oğlum bu? Ya söyle.
<laughs> Egemen Soylu adamın ismine bak.
Orospu çocuğu senin takımını s**.
Süleyman Soylu'nun kuzeni.
Oy.
Gör bir daha. Kanka ne yapıyor? Ne yapıyor?
Kanka kanka ya. Önüne çıkardım ya.
Başıma ağrı girdi. Hadi bakalım. Ne yaptı?
Ne yapıyorsun?
O ne yaptı lan öyle bok gibi.
Aa ödeştik galiba.
Ayağından açtı. Aha gör.
Ya amını s**.
<laughs>
Ay.
O ne oğlum?
Amını
Kaleyi görmüyorduk amına koyayım. Ne yapıyor?
Amını s**. Oo. Ha.
seksen yedi şutla nasıl böyle bir şut çıkardı la?
Adam çok iyi, yeminle ama.
Az.
Oğlum ben ne anlamadım lan. Abi ben anlamadım. Ya böyle gol mü olur? Kevin De Bruyne ne zaman gol atmış ya hayatı boyunca?
Kevin De Bruyne'nin nasıl ilk seferde gol atamıyor kanka? O daha büyük soru. doksan altı De Bruyne. Team of the Season.
Öyle olmaz kanka.
Gol.
Tut beni beraber gidelim.
Oğlum Ronaldo'ymuş ya.
Gidiyorum. Yalnız kalmış. Oo, açacağımı bildi lan. Bakalım neymiş sesleri kartın. Gerçi doksan dokuzluk şey var. Left wing.
doksan yedi, doksan sekiz, doksan dört. Aldı galiba yine de.
Ha bizim bu, bizim bu maçı almamız lazım ama ya.
Harbi. O maçı salamam.
O golün.
Orta açacaksan sonuna bekliyorum.
Vur lan.
Gol.
Oğlum KARSDORP.
Aa, al sana Di Maria. Aa!
Ben mi geçtim lan?
Lan bilmiyorum. Ben geçmedim ona.
Şey mi yapıyorsun? Ara beni mi?
Hayır. Son şey diyorum.
Ha kalp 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 lan.
Kalp Di Maria aynen. Gol. Ay!
Ay çok sert vurdu lan.
Gör daha. Baba pası gör artık be. Ananın götü artık ya.
Kanka göremiyorum ki çalım atarken onu ya. Pas desen X'e bassam amına koyayım.
İki kişi. iki kişi kanka. İki kişi boşta.
X'e X de kanka direkt orada.
Vur. Enti. Temizler temiz bir pastı bu arada ya. İçeride kal sen.
Alo ne yaptı lan? Geriye çıkarttı. Oo player lock attı. Orospu çocuğu seni. Söyle ki ben annen ölsün ya.
Hıı.
Alo.
Bağırıyor ya bir de Ronaldo.
Alo. Egemen söylüyor.
Aa, gör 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 gör.
Şimdi sen de. Roşeta.
Onun götü be kanka.
Ya son da on atsa zaten ilk on birde.
KARSDORP. Lan ne yaptı KARSDORP?
Alo. Alo. Siktim attım pasını gel.
<laughs> KARSDORP.
Alo. Alo.
KARSDORP Messi oldu lan.
Lan sevinç yapamadık. Ananızı sikeyim. Bu arada ne güzel bıraktı lan Divara sağ ayakla.
Ha. Ay, Cem Bakar oldu bir anda bak öyle.
Sen uzak pas deneyeceksin belli.
Ya deneyecektim.
Belli.
Deneyecek. Açımı gördün zaten sen.
Sen böyle mal gibi biraz yürüyünce anlıyorum ben seni.
<laughs>
<laughs> Ayaktan koşmadan çekiyorsun yerini. Anlıyorum orada. Şunun gibi bir şey bekliyorsun ya sen. Onun.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Au yedirdik. Gol yedirdik güzel.
Aa, iki defa, iki defa.
Burst. İçerisi bomboş penaltı yaptırdın.
As.
Ama bu ne sikimin öküzü ya seni.
Ama gol olacaktı ya. Gol olacaktı. Ben çıkarırım kanka.
Siktir.
Vallahi çıkardım.
Çıkar erkek sözü. <laughs> Ananı sikeyim seni.
<laughs> Bana rahatta kal amına koyayım.
<laughs> Ayrıca Madison niye sol bek oynuyor? Bu da bir ayrı bir soru.
Yok, kornerde öyle geri çıkıyor bazıları.
Dediğimiz böyle bir bak.
Sen kaleciyi oynatıyorsun diye kaleci elini alamıyor kanka.
Ha, Lafont'un kötülüğü gördün mü orada?
Lafın kötülük değil, her kaleci öyle. Oynatınca aşırtma yiyor.
Haberlidir o ihtimalle.
Ee,
At. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
çok güzel. Offside taktiği yaptı yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil de kötü yaptı.
Derim ulan. Ay Dybala.
Ya senin kafana çarptı galiba.
Ay Dybala'nı sikeyim ya.
Kafana çarptı senin.
Adamın kaleci doksan sekizlik ya, biraz sıkıntı kanka ya.
Aldın.
Geri sen de büyük ihtimal.
Alamam, alamam, alamam. Uuu.
Adam gol attı bu arada.
Öyle bir dribbling mi var kanka ya? C S dışına çıktı geri zekalı.
Ya sikeyim, Abedi Pele'ymiş bu arada da. Bari beraberlik ya lütfen. Bekle. Git. Şimdi. Çok açtık. Çok çok.
İyi var attı. <clears throat> Kanka bir gol daha, hadi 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 hadi.
Kanka atalım hadi ya. Karda gol mü atacağım böyle ya?
Oo.
O niye orada?
Sarı, sarısı var bunun. Oo.
Öyle <laughs> olmaz ama.
<laughs> Tekme attım kafasına.
Son tak dur sakin. Sakin öküz öküz.
Kanka geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor. Gör. Gör.
Derin attın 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 vur.
Oo.
Vur. Vur. Vur.
Süleyman Soylu siktir git evine.
Bizim son iki golün çirkinlik inanılmaz kötü. Ama ilk.
Ne oldu? Öldü, bayıldı kanka. Kick off yeme, kick off yeme. Kay kay kırmızı yap.
O hakemin bitiriş şekli neymiş la burada? Baba bu maçı al koy izlesin Ege Erseven Merseven amına koyayım. Emre Kayır izlemesin. Gelmiş geçmiş en iyi FIFA'cı odur.
O en iyi oyuncu. Aynen. <clears throat> İyi beraberlik. We'll take it.